Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gündemde öne çıkan gelişmeleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Avrupa'da 21 Nisan'da tüm Avrupa ülkelerinde yoğun bir trafik hız kontrolü yapılacak. Bazı ülkeler hız kontrolü için ek trafik radarı kurmaya bugünden başladı. Avrupa'da 21 Nisan'da tüm Avrupa ülkelerinde yoğun bir trafik hız kontrolü yapılacak. Bazı ülkeler hız kontrolü için ek trafik radarı kurmaya başladı. Avrupa Trafik Kontrol Polisleri Birliği RoadPol tarafından ilan edilen trafik hız kontrol haftası başladı. Trafikte radarlı hız kontrolü 21 Nisan akşamı sona erecek. Hafta dolayısıyla tüm Avrupa ülkelerinde trafik polisleri kentlerin çeşitli geçiş yerlerinde olduğu gibi ana trafik hatlarına ilave hız tespit radarları kuracak. Çeşitli ülkeler radar kontrollerini bir veya birkaç günle sınırlarken Almanya'nın bazı eyaletleri tüm hafta boyu radarlı trafik kontrolü yapacak. Hafta boyu yoğun bir radar kontrolü yapacak olan eyaletler Kuzey Ren-Vestfalya, Baden-Württemberg ve Brandenburg eyaletleri olarak açıklandı. Buradaki vatandaşların dikkat etmesi gerektiği belirtildi. Hessen ve Bayern gibi eyaletlerde radarlı trafik hız kontrolü 21 Nisan günü daha da yoğunlaştırılacak. Dikkat edin diyelim. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.